Merhaba arkadaşlar. Ya tripodu getirmeyi unutmuşum. Babine geldim. İşte, ondan dolayı tripod yok. Mecbur böyle selfie çeker gibi video çekiyorum. Biraz ben şeyden bahsetmek istiyorum. Ya bazen böyle arkadaşlara bakıyorum. Mesela şey diyorlar işte ya işte senin cesaretin var, riske girebiliyorsun. İşte ne bileyim bak bir şeylere sahip olabiliyorsun. Biz yapamıyoruz, biz edemiyoruz noktasındalar. Ben mesela bunu doğru bulmuyorum ya. Mesela ben ilk dükkanı açarkenki bir anımı anlatmak istiyorum size. İlk dükkanı açacaksınız işte hazırlıklar yapıldı. İşte babam daha önce kıyafet işi yapıyordu dükkanda. Babam ablamı aramıştı işte şey dedi bak kızım ben batmadım işte hani Mustafa batarsa beni batırdı falan. Çok üzülmüştüm o zaman. Yani bu, ya başarıyı herkes kucakladığı gibi başarısızlığı herkes reddediyor. Babam bile o gün mesela ben oğlu olmama rağmen başarısızlığı kendi üstüne almak istemedi. Öyle bir anım oldu. Tabii Allah'a çok şükür işimizi doğru yaptık. Güzel noktalara geldik. İkinci dükkanımı açtım akabinde. Bu sefer de şey oldu böyle. İlk bir arkadaşım işte bu dükkanı beğenmişti. Geldi işte dedi ya ne kadar mal olur bu dükkan? E, ya dedim hani bir kabataslak bir para çıkardım o dönem. Minimum 200 bin liraya işleyecek bir dükkan yapabiliriz gibi. Arkadaşım işte şey yaptı. Yani Zafer Karabulut'tu. Yani isim de vereyim. Seviyorum kendisini. Göze alamadı ailesiyle. Kendi birikimi de yoktu. Tamamen babasının işte endeksinde bir şey yapacaktı. Olmadı. Nasip bizeymiş. Ben bayağı tutmak istemedim, reddettim. İşte sonra işte o onun ısrarı, işte ailemin ısrarı üzerine tekrar orayı açma kararı aldım. Neyse işte tuttuk, el sıkıştık falan. O gün şey oldu. Karnım ağrılar giriyor. Yani streslisin çünkü hayatında evet bir adım atmışsın ama ikinci adım daha stresli. Çünkü her tecrübe seni daha ileri bir noktaya götürüyor. Ya diyorsun ki örnek veriyorum ben bugün işte örnek veriyorum A seviyesinde bir ürün çıkarmışsam şimdi B'ye, C'ye, D'ye yani ilerlemeye çalışıyorsun. E, dün yaptığın bugün yaptığın dünden daha iyi olsun diye çabalıyorsun. Bayağı bir midem ağrımıştı. Ama şey şansıma işte güzel gitti. Tam açtık bu sefer de pandemi patladı. Korktuk, üzüldük biraz. Ama şeydi yani bu hayatta yaşanabilecek her şeyi yaşadım ben. Salgını gördüm. Yokluğu gördüm. Ekonomik kriz gördüm. Yani hani şey diyorum ya insani olarak başıma gelecek her şeyi gördüm diyorum. Yani Allah gene sağlığımızı sıhhatimizi korusun. Ama abi Girişim yaparken korkmayacaksın ya. Kendine güveneceksin. Başarılı olacağına inanacaksın. Yani onu hayal edeceksin. Adam geliyor bazen işte şey diyor ya işte franchising verir misiniz? Abi diyorum ne iş yapıyorsun? İşte geliyor şey diyor işte ya işte fabrikada çalışıyorum veya ne bileyim işte falanca kurumsal firmada çalışıyorum. Abi o değil yani. O değil. Yani benim param var diye her işte başarılı olamazsın. Ben mesela şey soruyorum. Ha, yani biri gelse dese ki abi ben kafe sektöründe çalıştım. Ben senin isim hakkını istiyorum dese ben o adamı ciddiye alırım. Ama sektörün içinde olmayan insanların başarma oranı çok düşük. Bir şeyi başarmak istiyorsanız abi önce o işle ilgili bir yerde çalışın. 3 ay, 5 ay, 6 ay. Ondan sonra evet ben bu işe karar verdim. Ben bunu yapabilirim deyip işe koyulun. Yoksa o kadar çok batan yer var ki inanın o batan birçok insan ya doğru konumlandıramadı ya işi bilmiyordu. Çevresindeki insanlara güvendi. Çok zor yani, o kolay değil. Birilerine güvenerek iş yapmayın. Kendinize güvenin. Kendiniz başarılı olacak seviyede tutun kendinizi. Ben hep hayata hep öyle baktım. Hep öyle davrandım. İyi yapamadığım hiçbir şeyi yapmamaya çalıştım. İnşallah sizler de başarılı olursunuz bu konuda. Mavindeyim şimdi, tarım bölgesi olduğu için biraz haliyle traktördü, o bu ses çıkıyor. Ya parayı doğru kullanın. Hatta bir şey daha anlatayım. İşte ilk dükkanı açtım. Tabii çok az insan geliyor falan. İşte kendim içtiğim içeceğim bile parasını kasaya koyuyordum ya. İşte bakiye artsın falan. İşte daha mutlu olalım. Güzel zamanlardı. Yani o heyecanlar hayatım boyunca unutamayacağım şeyler. Çok keyifliydi. Allah isteyen herkese nasip etsin. Hepinizin olsun. Yani ben herkesin başarısından keyif alabilen bir adamım. İnşallah birilerine yüreğine değebilirim. Görüşürüz.